Selamünaleyküm değerli arkadaşlar. İmam Hatip Meslek Dersleri kanalımıza hoş geldiniz. Video ders kayıtlarımıza kaldığımız yerden devam ediyoruz. Dersimize geçmeden önce sizlerden ricam kanalımıza abone olup bize destek olmanız. Osmanlı Türkçesi dersimizde en son eklerle ilgili alıştırmaları yapıyorduk. Bunları da metin üzerinden irdeliyorduk. Beşinci metinden devam ediyoruz. Hemen başlayalım. Bismillahirrahmanirrahim. İlk kundağın ben oldum yavrum. İlk oyuncağın ben oldum. Acı nedir, tatlı nedir bilmezdin. Dilin damağın ben oldum. Elinin ermediği, dilinin dönmediği çağlarda yavrum, kolun kanadın ben oldum. Dilin damağın ben oldum. Sakladım gözlerden gülücüklerini, tülün duvağın ben oldum. Artık isterlerse adımı söylemesinler bana. Onun annesi diyorlar. Bu yeter sevgilim, bu yeter bana. Gün oldu kırdın, incinmedim. İlk oyuncağın ben oldum yavrum. Son oyuncağın ben oldum. Annen oldum yavrum, annen oldum. Böylece beşinci metni de bitirmiş olduk. İnşallah sonraki ders videolarımızda görüşmek ümidiyle. Selamun Aleyküm.